Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bundan önceki videoma 7 like gelirse bedava elmas kulüplerine katılıp bize elmas alacaklar mı diye bakacaktık. Şimdi bedava elmas kulüplerine katılalım arkadaşlar. Bedava elmas. Arkadaşlar siz böyle benim videolarıma istediğim like atarsanız illaki devamı gelecektir. En kısa sürede devamı gelecektir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada fazla 99 üye. 99 üyesi varmış arkadaşlar. Buna katılalım. Katıldık. Hiç kimse aktif değil yine. Aktif galiba kimse olmuyor bunlarda. Bedava elmas. Bedava lan lan lan. Yanlış yazdım. Elmas. Bedava elmas yazdım arkadaşlar. Lan 96 üyesi vardı. Hadi ya. Buna az önce katıldım. Bakalım. Arkadaşlar fazla üyesi olan 97 üye. Buna katılırım. Yok ya, bunda kimse aktif değil. Ona katılmıştım az önce. Arkadaşlar katılmış olduklarıma katılmıyorum. Yenileyelim sayfayı. Bakalım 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 arkadaşlar. 90 ya, bu deminki değil mi ya? Uf. Bunun da %100 üyesi var. Ha ne bileyim bir şey. Bakalım bakalım. Yalan. Arkadaşlar bu yalan konuşuyor. O yalan konuşuyor yani. Almaz. Hacan alıyor. O nerede o? Bu değil. Hacan alıyorum diyorsun. Kendine neden almadın? Bir dakika. Ya ona da uğraşamam şu anda. 96 üyesi olan diyeceğim. Katılalım bakalım, belki bir aktiftir. Aynen, hiç kimse aktif değil bu klanda. Bakalım şu anda arkadaşlar. Bedava elmas. Bedava elmas. Ya yine bu deminki. 98 üyesi olan bir şey de çıkmıyor ki kulüp. Y5 üye ya da 100 üye ya da hiç kimse aktif olmuyor ya. Artık niye?
Bakalım bakalım. Hiç kimse aktif olmuyor. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim, bir yere gitmiştim. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi klanda hiç kimse aktif olmuyor. Yenileyelim sayfayı. 6 üyeli olanlara katılalım bakalım. Neden bir olmasın ki? Aynen öyle. 6 kişilik klanda ne bekliyoruz ki? Yok, buna katılmayalım. Lan lan lan. Bedava elmas yazdım. Yine 96 üyesi olanlar. Arkadaşlar hiçbirinde yüksek üyeli yok. Bakın hiçbirinde, buna katılalım bari. Arkadaşlar yok, maalesef yok. Bakın yok maalesef. Videoda katılamadım maalesef. Gördüğünüz gibi katılamıyorum. Arkadaşlar böyle düşük şu olanlara katılacağım. 17.000 kupa. Bakın bu alabilir. Bu da aktif değil. Arkadaşlar hiç kimse aktif olmuyor. Yani kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi. Lan bunda biri aktif olsun. 34 ya, bakın buna katılabilirim mesela. Katılamadık abi. Katılamadık ya. 1000 tane şeye katıldık. Hiçbirinde adam. Ya adam çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar, şimdi hesabımı tanıtayım. Hesabım 11.000 kupa arkadaşlar. Bunu 11.400 kupa sayalım, bir kupa kalmış. Arkadaşlar bakın, bakın karakterlerim böyle. Burada ızgara biftek aksesuarı var. Bu yok. Bu yeni gelmiş. El Primo'nun iki tane aksesuarı var. Nani'nin iki tane yıldız gücü, bir tane aksesuarı var. Shelly'nin iki tane aksesuarı var. Poco'yu yükseltemiyorum. Çünkü Sürge'yi 7 seviye yaptım. Şu an yaptım. Şu aldığım 500 güç kartından Surge'ü 7 seviye yaptım. Şimdi Poco'dan gidiyordum. Poco 500 535 kupa. 8 bit 534 kupa. Jacky 6 seviye zaten. Jessie 7 seviye. Bir bu aksesuarını bekliyorum. Daryl 3 seviye. Rosa 6 seviye. Colt'um 6 seviye. Yükseltilebiliyor, yükseltmiyorum. Buna aksesuar bekliyorum. Dynamike falan filan. Böyle arkadaşlar hesabıma bakın. Piper, Frank falan. Şu anda Surge'la oynayalım ya. 7 seviye Surge. Aksesuar çıksa bana Surge'ün çok mükemmel ötesi olur arkadaşlar. Çok iyi aksesuar bu Surge'ün ya. Aksesuarını çok seviyorum. Aksesuar sadece aksesuar çıksın. Çok mükemmel olur. O salmayacak.
Leon Croft fark etmez. Nece Baba affetmez. Git direkt seviye atla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi canımı gördüğünüz kaç olduğunu. Öldürdüm. Evet şu anda kutular kırıyorum arkadaşlar. 1700 vuruyorum oha. Öldüm ya, 8 bit öldürdü. Ne oldu şu anda? -1 yedik. Görev varmış la. Büyük görev varmış. Videoda 6 dakika olmuş. 3 dakikaydı 6 dakika oldu, ben de bilmiyorum. Tamam dost olduk. Dost dost dost. Dostuz. Dostuz dostuz satma. Dostuz dostuz. Dostuz dostuz Ya ne de sattın ki? Ya ben senden ulti kasacaktım. Neyse. Bakalım. 11.400 kupa oluruz herhalde yani. Bakalım. Direkt Rico. Bu Surge'ün canı az ya. Ama vuruşu çok. Kaç. Öldüremezdim onu şu anda. Buraya geleyim. Direkt o beni burada bekliyor. İsmi neymiş onun? Bir izleyenim var. Ulti atacak boş yere şu an ne kadar sevinirim. Ama bana ultiyi atarsa çok kötü olur ya. Bas. Ya seninle bu ulti kasamayacağım ben. O zaman kutuları kırayım. Arkadaşlar ondan ulti kasamayacağım. Kaç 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 tane geliyor. Kaç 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 kaç. Oha tek yedim lan. Ya oha. Yok ya olamayacağım yine. Tamam direkt 92'ye düştüm. 99'da haberiniz olsun. Surge'ün bir aksesuarını çıkarsam her oynadığım maçta win alma şansı çok yüksek. Çünkü aksesuarı çok mükemmel aksesuar yani. Böyle bir aksesuar yok. Bence oyunun en güzel aksesuarı. Ya da Leon'un en güzel aksesuarı oyunda olan. Bunun bir canı fullensin de ondan ulti kasacağım. Lan öldürüyor. Oha. Az da öldürüyordu. İlk seviye olayım. Gel bakalım sen. Sen gel sen gel sen gel. Sen gel bana. 1700 vurmaya başladım. 3 yüklüyüm. Direkt 4 seviye oldum arkadaşlar. Tamam benden kaçın artık. Artık benden kaçın ya, yok. Oha Rosa öldürdü, benden kaçmayın. Beni öldürün. Direkt artı altımızı aldık. O görevde yapmışız la.
Bakalım. Bu Royal Pass bitecek değil mi? Şu Brawl Pass etkinliği işlersem şunu bir açsam var ya. Hesabım mükemmel ötesi olur. Biraz daha atalım, videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bir elimizi dağıtalım, videoda olalım. 9000 kaç kupa alacaktık la? 11.000 11.000 kupa, 11.500 kupa alalım ya, konuşamadım la. 11.500 kupa alalım. Orada kar var. Kar biraz salmayabilir. Bana Jacky lazım ya. Bana Jacky lazım, Jacky. Bana bir Jacky görsem var ya. Kaç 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 kaç. Oha. Sağlık ver bana, sağlık ver. Lan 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 lan. Orada Rosa falan. Arkadaşlar aksesuar olduğuna sizde mesela buradasınız ya, rakibin canı az. Tak buraya ışınlanıyorsunuz ve öldürüyorsunuz onu. Aynı 8 biten aksesuarı gibi. Kaç dakika oldu video? 10 dakika. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu tarz videoların devamı gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hiçbirini yapmak parayla değil. Hoşça kalın.